Efendim, eğer pırlantayı konuşmaya kalksanız işte bu aileyle konuşabilirsiniz diye başlayan bir cümleyle girmek istiyorum bugünkü programa. Çünkü gerçekten pırlantayla özleştirmiş, adı pırlantayla anılan bir ailenin dördüncü kuşak temsilcileriyle birlikteyiz. Pırlantayı konuşacağız ama pırlantanın farklı bir boyutunu çok merak edeceksiniz hangi boyut olduğunu. Pırlantanın farklı bir boyutu da olur mu sorusunu sorarak başlamak istiyorum. E, Melisa'ya mı sorayım, sana mı sorayım? Ha, tamam.
Hiç fark etmez.
E, Melisa'ya sorayım o zaman.
Tamam.
Melisa bu sorunun cevabı olsun. Senden dijitali konuşalım. Öyle dedi Kerim Bey. Dijitali ondan konuş dedi. Melisa, pırlantanın farklı bir boyutu olur mu? Farklı bir pırlanta olur mu?
Ee, evet.
Pırlanta pırlantadır yani.
Pırlanta pırlantadır aslında.
Evet.
Ee, pırlantanın farklı boyutu aslında e, biliyorsunuz bütün sektörler e, gelişen dünyaya ve e, çeşitli şeylere ayak uyduruyor. Değişen dünyaya ayak uyduruyor. İşte pırlanta da e, yeni nesile uygun bir pırlanta e, fikriyle e, bu aslında fırla, pırlantanın boyutundan bahsedebiliriz. Nedir yeni neslin e, pırlanta ihtiyacı? Üretilmiş pırlanta. Ee, hani bu çok aslında şey gibi geliyor, böyle bir hayal gibi ama aslında dünyada pırlanta üretilebiliyor tesislerde. Bildiğimiz e, aslında pırlanta karbon atomlarından oluşuyor ve bu e, ortam, e, yani tesislerde tak, şey yapılarak e, sonradan üretilmiş pırlantalar oluşturuluyor. E, ve yeni nesil,
Aslında pırlanta doğada olan e, bir maden.
evet, evet maden, hı hı.
Değil mi? Pırlanta bir maden. Doğada olan bir ürün. Ama biz bu ürünü e, bir fabrikada, bir tesiste, bir şeyde e, aynı e, standartlara sahip şekilde üretebiliyoruz diyorsun.
Evet, üretebiliyoruz.
Çok zor bir iş değil mi? Yani bu e, anlatabiliyor musun bunu dijitalde mesela?
Biz bunu dijitalde çok duyurduk.
Ha.
İlk markamızı kurduğumuzda çok güzel geri dönüşler aldık.
Ha. Ne, ne, ne cevap veriyorlar? Ben çok merak ediyorum.
Çünkü biz özellikle videolar paylaştık ve videolarda anlattık.
Ha. Şimdi Melisa, Melisa böyle bu demin söylediği giriş cümlesini kullandığı bir e, şey.
Nedir farkı?
E, ya olur mu falan diyenler oluyor mu? O nasıl?
Tabii olumsuz geri dönüşler de alıyoruz ama e, fiyat avantajını ve ekolojik avantajı duyanlar genellikle çok ikna oluyorlar.
Ha. Ha.
Özellikle canlı görenler de e, doğal pırlantayla birebir aynı özellikleri gösteriyor.
Vay.
E, kimyasal ve fiziksel olarak.
Hmm. Bu elektrikli otomobil şeyi çağrışımı yapıyor değil mi?
Tabii şimdi sürdürülebilirlik biliyorsunuz çok gündemde olan bir konu.
Evet.
Ee, bunun birçok faydası var. Doğadan çıkardığınız zaman pırlantayı, e, doğal yaşam, tabii, tabii doğal habitata e, verdiğiniz zararlar var.
Çıkarmak için bir sürü şey yapıyorsunuz.
Bir sürü enerji sarfiyatı var, su sarfiyatı var. E, bunların hepsinin önüne geçilmiş oluyor. E, kimyasal ve fiziksel olarak bu da bir pırlanta olduğu için, yani şunu şöyle açıklayabilirim size. E, Tüp bebek yöntemiyle doğmuş bir bebekle doğal yollarla e, dünyaya gelmiş bir bebek, aslında ikisi de bir bebek. Ama biri e, doğal yollarla, diğeri ise sonradan e, yapılmış bir işlem sonrasında dünyaya gelen bir e, bebek. Bu da aynı şekilde pırlanta doğadan çıkarılmış haliyle doğal bir pırlanta, diğeri ise aynı özelliklerde olan bir e, pırlanta şeklinde e, piyasaya sürülüyor.
Ya şuraya koyduğum zaman ikisini keşke getirseydiniz.
İkisini e, gözle ayırt etmek mümkün değil.
Koydu.
Sadece e, makineler kullanılarak e, bunların e, yani hangi e, üretim, üre, evet, testleri makinayla ayırt edilebiliyor.
Ha, öyle test şeylerinde falan ayrı. Yani insanların e, çıplak gözle ikisini ayırt etmesi mümkün değil.
Ayırt etmesi mümkün değil. Yani başka bir örnek daha vereyim size.
He?
Mesela evde yaptığınız buzdolabındaki buzu düşünün. O da buzdur yani suyu don, donma noktasına getiriyorsunuz ve buz oluyor. Ya da dağın tepesinde oluşmuş bir buz gibi düşünebilirsiniz.
Ha, o kadar.
İkisi de materyal olarak aynıdır. Dolayısıyla yansıttıkları ışık vesaire hepsi
Siz ham maddeyi nerede buluyorsunuz?
biz, biz yapmıyoruz bunlar. Bunlar yapılmış olarak geliyor.
Tamam, yani nerede buluyorlar?
Biz mücevhere dönüştürüyoruz. Bunlar daha çok e, Çin, e, Hindistan, Avusturya, Avustralya gibi ülkelerde yapılıyor.
Yani ham maddeyi üretiyorlar orada.
Tabii ham madde aslında bir e, doğal pırlantanın bir katmanı makinenin içerisinde e, çeşitli kimyasallar konularak e, kat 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 büyütülüyor. Ve bu kat kat büyütülen e, madde e, pırlantanın kesildiği gibi kesileceğin yani karbon atomlarının bir araya gelmesi oluştuğu için aynı şekilde kesiliyor ve pırlantanın, doğal pırlantanın aynı kesimi de yapıldığı için doğal pırlantayla birebir oluyor. Ama tabii ki biri doğal, biri de sonradan üretilmiş bir pırlanta.
Ee, Simge, bu şimdi bunun nasıl anlat? Ne diyorsun mesela? Şey, fotoğraf, fotoğrafları ya da videoları koyduğunda e, ne diye fark ortaya, ne diye anlatılıyor?
Biz videolar hazırlıyoruz genellikle. Aha. Bir kere çok yeni bir sektör.
Tamam, ne?
Ee, dünyada çok bilinen laboratuvar pırlantası, yetiştirilmiş pırlanta diyoruz biz.
Pırlanta mı diyorsun sen de? Yetiştirilmiş pırlanta.
Evet, bizim aslında ismimiz Eko Pırlanta ya, Eko Pırlantalar diyoruz.
Çok
Artık markayla da özdeşleşti.
sizinki sanayi ağı gibi olacak yani. Biraz değil mi?
Yoluşuyor.
Evet, biraz öyle olacak.
Türkiye'de aslında e, bu tür şeyler çok yaygın değil. Sizin marka e, şey bunun anlamı adı haline gelecek bu sistemin adı.
Aynen öyle oldu.
He.
Soranlar da bazen öyle soruyor. Mesela bir şey sorduğunda Eko Pırlantalarda oval kesim var mı diye soruyor.
Eko pırlanta. He. He.
Bu da bizim çok hoşumuza gidiyor. Hani markanın isminin taşın ismiyle yer, yer alması.
Aa, bak güzel aslında. Çok akılcı yani. Bu ticari bir zeka yani burada bir e, şeyi anlatmak ticari bir e, tarafı var. Eko pırlantanın e, ne, ne denir? E, üretilmiş, e, yetiştirilmiş pırlantanın yerine eko pır, e, pırlantanın geçmesi.
Yetiştirilmiş pırlanta diyoruz biz. Evet, hı hı. Evet.
Aslında sizin marka şey şirketin de e, adı geçmiş oluyor böylece.
Evet.
Çok enteresan. E, peki talep nasıl?
E, talep güzel. E, şöyle şu an bilinmeyen bir şey olduğu için Türkiye nezdinde, Avrupa ülkelerinde, gelişmiş ülkelerde E, artık yeni nesil bunları tercih ediyor.
Avrupa'da biliniyor mu?
Size bunun nedenini anlatayım.
Hı.
Çünkü yeni nesil aslında ben biz aslında markayı kurarken de benim on üç yaşında bir oğlum var. Ondan hareketle, e, bir şeyler yapalım diye düşündük. Yoksa bizim aile bir şirketimiz vardı ama ben, e, onun hani gelecekteki, e, neslin aslında, e, mücevhere bakış açısı çok farklı. E, aidiyet duyguları bir şeye çok fazla hani, e, işlevine göre, e, fiyat, e, veriyorlar. Dolayısıyla yeni nesil, yani bilinçli tüketiciler dünyaya zarar vermek istemiyorlar bir şeyleri kullanırken. E, o yüzden gelişmiş ülkelerde daha çok işte Avrupa, Avustralya, e, Kanada, Amerika gibi ülkelerde çok popüler oldu bu yetiştirilmiş pırlantalar. Türkiye'de ise çok bilinmiyor. E, ben, e, hani kendi aile şirketimizden geldiğimiz için, e, buranın altını doldurabileceğimize inandığımız için böyle bir işe girdik. Çünkü bu aslında, e, sonradan üretilmiş bir pırlanta olduğu için ve gözle ayırt etmek mümkün olmadığı için bu tamamen güvene dayalı bir alışveriş aslında. E, alan kişi bunun ne aldığını, gerçekten, e, bu üretilmiş pırlanta mı değil mi, bunların hepsinin, e, bilgisi dahilinde olması gerekir. Biz uluslararası sertifikaya sahip, e, taşlar, e, sunuyoruz, e, müşterilerimize. Dolayısıyla bu taşın işte hangi karat özel...
Aynı değil mi? Yani diğer, yani ben öbür pırlantadan da biraz herkes herkes kadar biliyor biliyorum ben de.
Tabii, tabii, tabii aynı. Doğal pırlantayla biliyorsunuz tabii. Hı hı hı.
Orada da işte özellikle sizin başlattığınız, yani sizin e, ailenin başlattığı uygulamalar var, standartlar vesaire belirli.
Hı hı hı.
Siz burada da standartları belirliyorsunuz, sertifikasını veriyorsunuz.
Tabii orada uluslararası, tabii, tabii uluslararası geçerliliğe sahip sertifikalar vardır doğal pırlantalarda da.
Evet.
E, aynı doğal pırlantalar gibi yetiştirilmiş pırlantaların da, e, uluslararası sertifikaları var ve biz özellikle bunları satmak istiyoruz. Çünkü tüketici yetiştirilmiş o-, olarak da alsa pırlantayı ne aldığını bilmeli, e, ve bunun ne olduğunu, materyalin ne olduğunu bilmesi gerekir.
Anladım. Çok enteresan. Peki e, şimdi şöyle e, Türkiye'de bilinmiyor ama Avrupa'da ve dünyada dünyanın başka gelişmiş ülkelerinde çok iyi biliniyor e, bu sistem diye. Biz de yeni yeni öğreniyoruz. Sizden öğreniyoruz. Başka da anlatan yok herhalde bu işi, değil mi? Türkiye'de çok e, çok fazla.
Yok, çok fazla yok. Ee, dediğim gibi yani aslında pırlanta bir ham maddedir biliyorsunuz, birçok sektörde kullanılıyor. Otomotiv gibi, elektronik gibi.
Hı hı.
Ee, yani pırlantanın yetiştirilmesi, yani elmasın yetiştirilmesi aslında, e, in-, endüstriyel olarak da çok önemli bir şey. Dolayısıyla üretilen, yani bu pırlantanın çok büyük bir kısmı da, e, burada kullanılıyor. E, ama mücevhere dönüştürülebilmesi, e, hani kadınların çok ilgisini çektiği anla-, nedeniyle, e, çok önemli bir nokta aslında.
Hmm. Aslında zaten e, pırlanta sanayide kullanıyor, kullanılıyordu. Yani yetiştirilmiş pırlanta sanayide kullanılıyordu diyorsunuz. Bunun mücevhere dönüştürülmesi yeni aslında, değil mi?
Tabii, çünkü o renge ve o berraklığa ve o şeye ulaşması için teknolojinin de gelişmesi gerekti.
Yani he,
Bu aslında elli senelik, altmış senelik geçmişe sahip olan bir konu.
gelişmesi gerekiyor, değil mi? Anladım. E, sanayide o sürekli e, Ma- ma- o değerli pırlantayı sanayide kullanmak çok yüksek maliyetli bir iş.
Ee,
Onlar çözmüşler işi bir şekilde. E, üretilmiş pırlanta yapmaya başlamışlar. E, onlar yaptığına göre biz bunu biraz daha geliştirip pırlantaya dönüştürebiliriz denildi ve siz devreye girdiniz.
Yani evet, o, o şey, bu elli altmış sene önce ortaya çıktı bu fikir, acaba pırlanta üretebilir miyiz diye. Çünkü pırlanta biliyorsunuz çok değerli bir şey ve bunu üretmek, e, çok hani çok bir hayal gibi aslında.
Evet.
E, ve üretim başladı ama tabii teknoloji çok, e, ağır, o zamanlar çok pahalıya mal olduğu için doğadan çıkarmak daha avantajlıydı. Ama teknoloji geliştikçe e, inanılmaz şeyler tabii, e, gelişim gösterdi bu elli sene içerisinde. Mücevhere uygun pırlantalarda yetiştirilebildiği için artık o renk ve berraklıkta ve o göze hitap edeceği için, e, artık piyasaya mücevher olarak da girdi. E, Amerika'da özellikle son beş senede çok büyük bir hız kazandı.
Anladım. E, pazarlamasını dijitalin dışında ya mağazalarda falan bulmak mümkün mü?
Tabii mağazamız var. İlk olarak online olarak başladık ama işte geri dönüşler çok güzel olunca özellikle sosyal medya tarafında böyle bir mağaza açmaya karar verdik.
Ha. Ha.
Şimdi mağazamızda tüketiciyle buluşturuyoruz ürünlerimizi.
Mağazada da tüketici. Yani e, şey e, kimler satın alıyor?
Çok iyi oldu o açıdan.
Ha?
Özellikle genç nesil çok rağbet gösteriyor.
Çok kimler? Gençler satın alıyor.
Gerçekten.
Ha. Çok ilginç.
Yeni nesil çok rağbet gösteriyor.
Peki Türkiye dışında da satıyor musunuz?
Henüz Türkiye dışına satmıyoruz.
Ha. Mesela Avrupa'ya satmayı düşünmüyor musunuz?
Hedefimiz o ama.
Avrupa çok iyi bir pazar. Hem de biliyorlarmış Avrupa'da bak bu işi.
Evet, Avrupa'da, e, Almanya ve Hollanda ile birkaç görüşmemiz oldu. E, belki hani, e, çünkü yani hani bu işi de aslında çocukluktan beri bu işin içinde olduğumuz için, mücevherin ne olduğunu bildiğimiz için, e, hem bu bilgimizi hem de bu gelişen, e, yeni bir, e, şeyi, e, diyeyim artık, yeni bir materyal birleştirince çok güzel tasarımlarımız da var. Dolayısıyla işte hani bayilik gibi işte, e, bir evet, e, işte talepler oluşmaya başladı ya da sizden ürün alalım, şey yapalım diye.
Ha, bayilik. Ha. Ya şey var mı? Avrupa'dan e, size bayilik başvurusu e, yapabilirler mi mesela?
Tabii ki yapabilirler.
Yapabilirler.
Ee, şimdi şöyle bir şey oldu. Yani Avrupa'da aynı çatı altında satılıyor. Yani hem doğal pırlanta hem, e, laboratuvar pırlantaları aynı mağazada satılabiliyor.
Ha.
Ama Türkiye henüz evet buna çok, e, ısınamadı henüz.
Çok ilginç. Yani birbirine birbirine e, böyle çok şey bakmıyorlar e, demek.
Yok, bakmıyorlar. Evet. E,
Bu mesela o fiyata duyarlıysa ya da çevreye duyarlıysa e, biz size bunun yerine bunu önerebiliriz diye e, satıcı orada e, öneride bulunabiliyor.
tabii ki. Hı hı.
Ha.
Önerebilir.
Yani o zaman mesela Avrupa'daki e, pırlanta satan e, bayiler de size bayilik için başvurabilirler.
Tabii ki, tabii ki. Hı hı.
Ha, ha, oluyor.
Kuyumcularla görüşmelerimiz oluyor zaten.
Ha.
Ee,
Ya Avrupa için de çok önemli bir fırsat o zaman. Avrupa'daki kuyumcular, işte pırlanta vesaire gibi bu tür şeyleri e, satan mağazalar sizin için, mağazalar için siz bir fırsatsınız. Çünkü e, bunu pahalı bulan ya da çevreye duyarlı bulmayan e, bir e, müşteri geldi diyelim e, mağazaya.
Durun bir dakika, size bunu da e, tavsiye edebiliriz. Hem bunu alırsanız cebinizi koruyabilirsiniz, hem de çevreyi e, koruyabilirsiniz diye. Böyle ikili bir, bir de çevreye duyarlılık da oralarda daha da yukarıda, daha üst noktalarda.
Hı hı.
Yani fiyattan çok çevre orada iş yapabilir. Yani çevreye duyarlılık iş yapabilir e, diye düşünüyorum. Bununla ilgili mağazalarında bu ürünlere yer vermek isteyenler size bayilik için başvurabilirler.
Tabii ki. Hı hı.
Anladığım bu. E, bunun için ne yapmaları gerekiyor? İnternet sitenizde mi?
Tabii sitemiz var.
Nereye?
Sitemizden bize, e, mail yolu, Instagram yoluyla eko pırlanta nokta com Or- başvurabilirler.
Eko Pırlanta diye mi o? Evet, oraya, oraya girip size başvurabilirler.
Hı hı.
Evet, Simge'ye mi geliyor başvurular?
Evet.
Tamam Simge, bir sürü başvuru gelir bu yayından sonra sana. Ee, o başvurularını merak ediyorum. Bu arada mesela e, geldi fiyata duyarlı, e, yani mağazalarda yüz yüze de geliyorsunuz ya siz.
Hı hı.
Fiyata duyarlılık e, noktasında mı daha çok Türkiye'deki şey, çevre duyarlılığı noktasında mı ya da ikisi birden mi?
Şimdi şöyle açıklayayım. Onu benim çok mutlu ediyor aslında. Ee, müşterilerimizin çok büyük bir kısmı genç. Yani şu an yeni evlilik teklif edecek, evlilik yoluna yeni giren insanlar takıyorlar ve, e, çok enteresan.
Hı. Ha. Ha, tak, takıyorlar mı mesela evli? Ha.
Gerçekten benim o
Ya bir, bir şunu sorayım. Yani mesela e, eşi e, yani erkek tarafı diyeyim. E, bu sizin pırlantayı aldı e, ve kıza götürdü. E, işte evlilikle ilgili. Ya bana niye onda öbürün yani normal pırlanta almıyorsun da bunu alıyorsun diye bir itiraz var mı? Sen çok mu cimrisiniz falan?
beraber geliyorlar. Yok, beraber geliyorlar ve bayanlar özellikle hayır ben bunu istiyorum diyor.
He. He.
Çünkü neden?
Hı.
Fiyat avantajı var. Buraya doğal pırlantaya vereceği fiyatın çok daha az bir kısmını buraya veriyor ve diyor ki ben o parayla, e, başka bir balayına gidebilirim.
Başka.
Yani başka bir ihtiyacımı karşılayabilirim. Çünkü aynı işlevi görüyor. Aynı zamanda doğaya daha az zarar veriyor. İşte bu, bu da onun için çok önemli bir şey. E, ve benim bu çıkış noktamın gerçekten bununla perçinleştiğine inanıyorum ben. Özellikle doksan beş doğum sonrası kişiler, e, yani müşteriler açı-, açısından söylüyorum. E, gerçekten çok duyarlılar, hani dünyaya karşı da duyarlılar ve farkındalıkları çok yüksek aslında. Yani hani bu evet parıldayan bir şey ama aynı işlevi gören aynısı var burada. Hani ben hem doka-, hem ekonomimi düşüneyim hem de, e, çevreyi düşüneyim deyip bayanlar özellikle eşlerini buraya gel-, yani evlenecekleri beyleri getirip hani ben bunu istiyorum diyenler de çok var.
Aa, çok ilginç ya. Ee, peki sizi e, Türkiye'de ne kadar tanıyorlar? Hiçbir araştırma var mı mesela? Ya da e, sen dijitalde tespit edebiliyor musun?
Henüz çok yeniyiz ama şöyle müşteri tarafında onun bilgisini alabiliyoruz.
Ha.
Mesela müşteriler geliyor.
Ha.
Bizi nereden duydunuz? Genellikle sosyal medya tarafından.
Ha. Sosyal medya.
Çünkü diyor ki mesela ben buna aşinayım. Yurt dışında araştırdım.
Ama gençler de sosyal medyayı iyi kullanıyorlar.
Laboratuvar pırlantası çok iyi kullanıyorlar.
Aslında çok hızlı e, bilinir hale gelebilirsiniz. Yani öyle bir şansınız.
Yani laboratuvar pırlantası diye arattığı zaman zaten, e, çok fazla seçenek önüne çıkmıyor.
Ha.
O açıdan onun avantajını çok kullanıyoruz.
Ha. Laboratuvar pır- pırlantası. Aa, ilginç yani.
Ben bir noktanın daha altını çizmek istiyorum aslında.
Ha. Çiz bakalım.
Çünkü bu, e, çok kolay satılabilecek bir şey değil aslında şu an Türkiye nezdinde söylüyorum.
Değil tabii.
Onun altında, evet, onun bizim en büyük, e, avantajımız şu oluyor, bir güvenilirlik, e, şeyi verebiliyoruz.
Farkındasınız yani.
Çünkü, e, uzun yıllardır sektörde olduğumuz için ve aile işimizi, e, işimin içinde ben yaklaşık bir on beş sene bulunduğum için, e,
Ha, tamam, şimdi oraya gelelim. Yani e, geçmişin bana faydası bu noktada var.
tabii ki. Hı hı.
E, çünkü sizin aileniz gerçekten pırlantaya, yani Türk halkına pırlantayı benimsetmiş, anlatmış e, ve geniş kitlelerin pırlantaya ulaşabilmesini sağlamış bir aile. Yani Ariş ailesi gerçekten böyle bir aile. Kerim Bey de bu konuda uzman, yani çok önemli liderlerden biri. E, onun kızı olmak'ın avantajını kullanıyoruz diyorsun.
E, yani işte bu güven telkin etmek gerekiyor. Çünkü bu ürünün ne olduğu Türkiye'de bilinmediği için, ne insanlar da ne aldıklarını bilmedikleri için, yoksa da hani sosyal medyada benzer şeyler yapanlar var ama hani bence biz altını doldurabildiğimize inandığım için e, ve satarken de ürünümü gerçekten bunu hani alan kişinin memnun kalacağına inandığım için, e, o noktada bence biz, e, hani daha başarılı olabiliriz gibi geliyor.
Evet. Yani bunlar bugüne kadar pırlantayı doğru yaptı bu aile. E, laboratuvarda e, üretilen pırlantayı da doğru yaparlar. Eğer bu pırlanta diyorlar diyorsa bu da pırlantadır. Bu da alınabilir e, ve e, kullanılabilir e, noktasında bir avantajınız var. E, dördüncü kuşak olarak bu avantajı değerlendiriyorsunuz. Değerlendirin bence. E, yeni bir anlayış, yeni bir şey. Daha geniş kitlelere pırlantayı ulaştırma şey, burada da o var. Mesela pırlanta artık şey haline gelecek değil mi?
Hı hı.
Geniş kitlelerin kullanabileceği bir ürün haline gelecek sizin sayenizde. Değil mi? Fiyata baktığınız zaman.
Zaten şu an, e, öyle oldu aslında. Bu son bir on beş senedir falan, e, yapılan çalışmalarla doğal pırlanta da çok geniş kitlelere ulaştı.
Ulaştı ama burada daha da kolay ulaşacak.
Ama daha büyük karatlara ulaşabilirlik daha artabilir.
Evet. Evet.
Yani önceden doğalda sıfır otuz santim tercih edecekken şimdi burada bir karata çıkabilirler.
Yani ne o? Evet. Tek taş yerine üç taş, beş taş olabilir diyorsunuz.
Ya, yani tek taşının boyutunu büyütebilir.
Ha? Böyle. Yani tek taşının boyutunu büyütebilirsin.
<laughs> Evet.
Yani bunlar kadınlar için çok önemli.
Tabii önemli.
Değil mi? Yani onları mutlu edecek e, mesajlar buradaki mesajlar. E, o anlamda e, sizi e, kutluyorum. Dördüncü kuşak olarak çok önemli bir buluşa imza atmışsınız. E, yani herhalde Kerim Bey çok mutludur.
E, Yani bir kendi adı, e, yok, öyle bir şeyimiz henüz yok ama inşallah ilerleyen zamanlarda olur.
Beni geçtiler diyor mu yoksa demiyor. Evet. Evet. Bence diyecektir. Ee, yani bu, bu yeni bir buluş.
<laughs>
Biz de ilk defa bunu e, burada sizden öğrendik. Çok farklı bir şey. E, ama bizim burada esas izleyicilerimizin, özellikle Avrupa'dan bizi izleyen e, dostlarımızın sizin bayileriniz olması için buradan yaptığınız çağrıyı onlara tekrar iletelim.
E, gerçekten e, pırlantanın yeni boyutuyla ilgili en kısa zamanda ben de tanışmak istiyorum mesela. Herkesin de tanışmasını öneririm. E, çok teşekkürler Melis, çok teşekkürler e, Simge. Kolay gelsin, başarılar diliyoruz. E, İnşallah çok başarılı olursunuz ve Türkiye'yi bu alanda da önemli bir e, dünya e, markası haline getirirsiniz. E, kolay gelsin.
Çok teşekkürler.
İnşallah. Teşekkürler.
Çok teşekkür.
Çok teşekkürler.
Efendim noktalıyoruz. Görüşmek üzere, hoşça kalın diyoruz.